Arkadaşlar şu an elimde 127 tane bariyer blok var. Bunlarla bedimizi falan kapatmaya çalışacağız. Bedi kapatın beyler ya. <laughs> Videoda mısın? Evet videodayım. Arkadaşlar şimdi şöyle yol yapsak. Bir dakika, bir dakika durun. Sen nereleri kapatıyorsun kanka, dur. Çok yanlış yerleri kapattın. Direkt kafasına atla bak. Ne yapacağım abi? İzleyin beni, izleyin beni bak bak. Şaşıracak mı bak? Şöyle yükseleceğim ben. Şöyle yükseleyim. Önüme geçme ama kanka. Bakayım adam tepki verecek mi şu an bize?
Ne oluyor lan?
Ben olsam şaşırmıştım şu an, biliyor musun? Sen niye şaşırmadın kanka? Tamam lan tamam, yeter, kapatma da. Bunlar da obsiden yapmış gerçekten mi? Şimdi bunlarla uğraşacağız arkadaşlar ya. Şimdi bunlarla uğraşacağız. Ne yapacağız? Dur bakayım. Şunları kestik de arkadan yedik.
Oha, ne diyor?
Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Sizlere çok güzel bir kanal tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına bıraktığım kanalın son videosuna gidip like atıp kanalına abone olup yorumlara da Darkness 69'dan geldik diyen 5 kişiye arkadaş eklemeye devam ediyorum. Bu fırsatı kaçırmayın. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Şunu görüyor musun? Elimdekini görüyor musun bak? Yapıştırırım kafana. Vur. E. <laughs> Yeşil aşağı atla.
Vay orospu.
Sözümü dinlemezse keseceğim direkt hepsini. Dur bakayım abi videomu falan diyorlar şu anda. Dinlemiyor musunuz? Yani siz bilirsiniz. Sen bilirsin kanka. Bu arada troll olduğunu anladılar bunlar. Aga lobilesenize, adamlar random atıyor. Dur. Tamam, biri lobilettik galiba. Birini lobilettik biz abi. Şöyle şuradan kazma balta aldım ben.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
<laughs> Bunlar salma kararı aldı zaten bu arkadaşlarımız. Adam direkt lobiledi zaten. Bir tek bu mu kaldı? Gel bakayım sen de. Oğlum az daha ölecektik. Az daha ölecektik. Oh. Admin mi yoksa?
Aynen kardeşim, Aras kargo.
Oha gene ben.
Oha!
Arkadaşlar bu arada loncamıza gelmeyi unutmayın. Şu an kaç kişi olması gerekiyor? 500'e yakın bir üye var. Katılmak isteyenlere açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Bedava pelerin falan var işte, gelin. Bu takım arkadaşlarından hayır gelir mi sizce?
Aynen aynen.
Kanka elime baksana, elimdeki kılıca bak. Görüyor musun elimdeki kılıcı benim?
Ne oluyor lan?
Ben mavileri kırıp eleyebilirim. Arkadaşlar izleyin beni şimdi. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Seni de alsak abi. Tamam, hemen kırıyorum bu arkadaşları. Bakayım chatten ne diyecekler. Çok merak ediyorum. <laughs> Oğlum adamlar çok sinirlendi şu an. Neyse bir şey demiyorsunuz herhalde. Bir şey demeyecekler herhalde. Çok pişman olursun bak, gelme bence.
Merhabalar.
Eyvah! Eyvah! <laughs> Adam heyecandan düştü. Kaçma kız. Kırmızı gel bakayım buraya.
Çok korktum ya.
Ulan adam tek kalmış lan. Masum bu adam ya. Benim bir tane planım var arkadaşlar. Ateş topu yiyeceğiz. Bir dakika dur. Ateş topunu bize atmasın da şimdi aşağı. <gasps> Ulan adam tek kalmış lan. Masum bu adam ya. Adam gibi oynasaydın kırmazdım o ç.
Anladım hocam.
Her neyse ben yeşilleri kırmaya gideceğim arkadaşlar. Hemen şöyle yeşillere gidelim. Arkamdan da gelmeye çalışacak büyük ihtimal biri. Bu adam base'de zaten tek. Gel bakalım. Pırt. Kanka ne yapıyorsun? Burada bir kavga var. Aynen kanka. Bak boşuna kaçıyorsunuz şu an. Hello. Kanka takım bak takım. Tamam bana vurma tamam mı? Anlaşabiliriz hani.